Seans Arası podcast serimizin 8 Mart Dünya Kadınlar Günü özel bölümüyle karşınızdayız. Psikoloji Alsancak'ın güçlü kadınları sizlerle ve ben de klinik psikolog Çağlar Erbirlik sorularımla onlara eşlik etmeye çalışacağım.
Öncelikle bütün kadınların Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü kutlamak istiyorum. O şekilde başlamak istiyorum. Elbette ki çok kıymetli bir gün ve uzun yıllar boyunca kadınların hayatta var olmakla ilgili mücadelesi devam ediyor. Bir erkeğin erkek olarak kendini var etmesi bu kadar mücadeleye maruz kalmamışken bir kadının kadın olarak hayatta var etmesi maalesef hala yüzyıllar boyunca devam eden bir süreç. Umarım bundan sonra bütün kadınlar için şiddetin olmadığı, söylemlerin yıkıcı olmadığı, sevginin ve birliğin devam ettiği kadınlar için bir yaşam tarzı diliyorum.
Öncelikle bu kıymetli günde bana söz hakkı verdiğiniz için çok teşekkür ederim. 8 Mart hepimizin bildiği üzere kadınlar için bir direniş öyküsü. Benim bu 8 Mart'tan ve gelecek yıllardan en büyük temennim kadınların hak ettiği değerlere, statülere ulaşmak için ekstra mesai harcamak zorunda kalmadıkları bir dünyada yaşıyor olmak.
Aslında ben 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nü bir kutlama günü olarak görmekten ziyade bu günü bizim yaşadığımız eşitsizlikleri, toplumsal rollerin üzerimizde yarattığı baskıları, haklarımızı hatırlamak için bir gün olarak görüyorum.
Yani ben şunu söylemek istiyorum bugüne dair. Yıllardır 8 Mart Dünya Kadınlar Günü kutlanıyor. Evet, kutlanmaya devam ediyor. Ama tabii ki de sadece bir gün bunun için farkındalık yaratmak için yeterli değil. Sadece 8 Mart'ın önemi bence bir farkındalık yaratmak için kolektif bir hareket gerekiyor. Ve 8 Mart birazcık daha bize bu kolektif hareketi hatırlatıyor. Bu yüzden önemli bence. Ama onun dışında tabii ki de bizim kadınlar için bir fark yaratmak, bir eşitlik sağlamak için bir güne ihtiyacımız yok. Ben bu görüşteyim. Her gün bu eşitliği yaratmak için, bu ayrımı ortadan kaldırmak için çabalamamız gerekiyor birazcık daha. O yüzden benim için 8 Mart bunu ifade ediyor. Hatırlamamızı ifade ediyor.
Şimdi de sizinle bazı araştırma sonuçları, istatistiklerden bahsetmek isterim. Dünya Sağlık Örgütü, dünya çapında kadınların %35'inin hayatlarında bir noktada fiziksel ya da cinsel şiddete uğradığını bildirmektedir. Ülkemiz küresel cinsiyet eşitsizliği raporunda 146 ülke arasında 127. sırada yer alıyor. Dünyada yönetici pozisyonunda kadınların oranı %29 iken erkeklerde bu oran %71.
Maalesef bahsettiğiniz istatistikler çok acı ve bu tablonun artarak ilerlemesini seyretmek de çok üzücü bir kadın olarak.
Ancak bununla birlikte kadınların yaşadığı şiddetin belli bir kısmının farkında olduklarını ama bir kısmının da farkında olmadıklarını, hatta kadınların da bazen kendi dillerinde farkında olmadan bu şiddete destek olduklarını gözlemlemekteyim. Bu sebeple en büyük temennim öncelikle kadınların bu tablonun üzücülüğünü fark edip kendileri adına da bunu değiştirmek için ufak ufak da olsa en azından dilden başlayarak adımlar atmaları.
Yani istatistiklere baktığımızda da şiddetin ne kadar büyük ve dolayısıyla ne kadar yıkıcı olduğu aşikar. Haberlere baktığımızda da, istatistiklere baktığımızda da. Elbette ki fiziksel şiddet çok daha sanki görünürmüş gibi dururken arka tarafta kadınlara yönelik uygulanan psikolojik ve ekonomik, aynı zamanda cinsel şiddetin de çok fazla var olduğunu görüyoruz. Ve uzun süre boyunca özellikle psikolojik şiddete maruz kalmış kadınlarda depresyon belirtilerinin, anksiyete belirtilerinin, korkunun, ürkmenin, kaygının, özgüven gibi problemlerin de çok fazla olduğunu görüyoruz. Çünkü dilimize aslında önce bir hakim olmamız lazım. Aslında birçok şiddet daha çok dilde de başlıyor. Kadınlara yönelik söylenmiş olan işte sırtından sıpası, karnından sıpası, sırtından sopası eksik olmasın, işte kızını dövmeyen dizini döver gibi, işte kız mıdır, kadın mıdır gibi birçok aynı zamanda küfürlerde de cinsel içerikli küfürlerde olduğunda kadına yönelik şiddet sadece aslında fiziksel boyutta maalesef kalmıyor. Dolayısıyla aslında bu şiddet kavramına çok yönlü de bakmanın daha doğru olacağını düşünüyorum. Elbette ki şiddetin her yönü oldukça yıkıcıdır. Sonuçları da yıkıcıdır. Dolayısıyla bir kadından beklentinin toplumda da çok fazla olduğunu görüyorum. Yani bir kadından eğer bir anne ise hem anne olması hem işte kadın olması, aynı zamanda çalışan olması ve bunların hepsini çok iyi yapması bekleniyor bir kadından. Ama aynı şey bir erkekten çok fazla beklenmiyor. Mesela eğer bir kadın anne ise hala ev işlerine yardımcı olmaktan bahsediyor bir erkek için. Ama bir kadından aynı şey istenmiyor. Veya bir kadın bir çocuk doğurmazken bunu tercih etmişken o kadın neden çocuk doğurmadığı ile ilgili birçok soru işareti oluyor. Çok da soru sorması hakkı olmayan kişiler tarafından ama aynı şey bir erkek için çok sorulan bir şey değil. Dolayısıyla gerçek anlamda bir cinsiyet anlamında eşitsizliğin ve ayrımcılığın olduğu çok aşikar. Bu tabii bazen kadınların da çok farkında olmadığı bir şekilde olmaya başlıyor. Çünkü bu şiddetin bireysel olarak eğer bu kadar şiddet arttıysa burada bireysel bir öfkeden, bir kontrol bozukluğundan değil, toplumsal bir durumdan, sosyolojik bir durumdan bahsetmek gerekir, ekonomik bir durumdan bahsetmek gerekir. Eğer şiddet bu kadar yıkıcı ve bu kadar büyük bir hale geldiyse burada sadece bireysel olarak bir işte psikolojik sorundan değil, toplumsal olarak bir sorundan bahsetmek ve buna toplumsal olarak, yönetimsel olarak bir yapılandırma yapmanın daha doğru sonuçlar doğuracağını düşünüyorum. Çünkü kadınlar bu şekilde büyümeye de başladığı zaman bazen kadınlar da bunu doğru olduğunu düşünüyor ama bu tabii ki de doğru bir şey değil, elbette ki değil. Dolayısıyla söylediğimiz sözcükler, yetişme biçimimiz, yönetimsel anlamda bu yıkıcı şiddete karşı yaptırımların daha çok artması, eğitimin ileri doğru ilerlemesi, yani eğitimin artması, şiddetin sonlanması için, azalması için ve nihai noktada sonlanması için oldukça önemlidir.
Yani şimdi yapılan çalışmalar göz önünde bulundurulduğunda bile birazcık da olumsuz taraflarına odaklanılıyor. Sanırım kadınlara yönelik araştırmaları, istatistiklere baktığımızda olumlu çalışmalar birazcık daha az gibi gözüküyor. Yani o yüzden bizim artık ulaşmak istediğimiz hedef birazcık daha bu sıralarda, istatistiklerde üst sıralarda olmak aslında baktığımız zaman. Ama tabii ki de hala biz o sayıları arttırmak için çabalıyoruz, uğraşıyoruz. Çünkü bir iş görüşmesine gittiğimizde bizlere zaman zaman çocuk doğurmayı düşünüp düşünmediğimiz dahi sorulabiliyor baktığımızda. Yani çalışma hayatında zaman zaman bizim çarptığımız bir cam tavan var. O yüzden de bu oranlar özellikle iş yaşamında oranlara bakıldığında özellikle iş yaşamında makas biraz daha açılıyor istatistiklere de baktığımız zaman öyle gözüküyor.
Fiziksel şiddet ve psikolojik şiddetin dışında kadınlar ekonomik şiddete de maruz kalabiliyor. Aynı zamanda bunu iş hayatında zaten yöneticilik kısmında en azından yükselmeye çalışırken kadınlara çok az yer açılıyor ve burada da sıkça duygusal istismara, psikolojik şiddete yine maruz kalabiliyor kadınlar ki gördüğümüz gibi istatistiklerde bunu doğrular nitelikte. Bunun yanında cinsiyet eşitsizliğindeki ülkemizin yerine bakınca çok sonlarda yer alıyoruz. Aslında bu ülkece bir tek kadınlar olarak değil, kadınlar, erkekler topluca geliştirmemiz gereken şeylerin olduğunu gösteriyor bize. Bunlara yönelik daha fazla çalışma geliştirebiliriz. Kadınları daha aktif iş hayatına adapte etmeye çalışabiliriz. Kadınların önüne toplumsal cinsiyet rollerinden dolayı engeller çıkarmak yerine bu rollerin farkına varıp bunları değiştirmeye çalışabiliriz.
Çok güzel noktaya değindiniz aslında. Toplumun kadınlardan beklediği rollerin psikolojiye etkisi nedir peki?
Aslında yüzyıllardır doğduğumuzdan beri bize bir takım şeyler öğretiliyor. İşte kız çocuğu şu şekilde olur ya da daha duygusal boyutta da kız çocuğu, kadın daha sakin olmalı, daha yapıcı olmalı, daha alttan almalı, sorumluluk sahibidir, daha duygusaldır, hassastır gibi roller bize benimsetiliyor. Ve bu roller bizim hayatımızın her alanını etkiliyor.
Bakınca bunlar da işte her alanda mükemmel olmaya çalışmamıza neden olabiliyor. Toplumsal cinsiyet rollerinden dolayı, bize yüklenen bu rollerden dolayı hem bir yandan iyi bir iş kadını olmaya çalışıyoruz, iyi bir anne olmaya çalışıyoruz, iyi bir eş, iyi bir çocuk. Bunların hepsini bir anda yapmaya çalışıyoruz ve daha mükemmel olmaya çalışırken bu bizi tükenmişliğe, daha depresif duygu durumlarına sürükleyebiliyor ve bunlardan dolayı bazı psikolojik sorunlar yaşayabiliyoruz. En sık gördüğümüz depresyon ve kaygı aslında ki yapılan araştırmalarda kadınların erkeklere oranla bu patolojilere daha yatkın olduğunu gösteriyor. Bunun sebebi yalnızca biyolojik bir şey değil. Kendi isteklerimizin önüne başkalarının isteklerini koyuyor olmamız ya da duygularımızı ifade ettiğimizde çok hassassın denmesi, kendimizi ifade ettiğimizde abartıyorsun, ben öyle söylemek istememiştim gibi daha manipülatif cümlelerle karşılaşabiliyoruz. Bunlar da aslında bizim daha da depresif hissetmemize neden olabiliyor ve işte bahsettiğim gibi sadece biyolojik bir şey değil, aynı zamanda toplumsal baskılarla da çok ilişkili bu patolojileri kadınların daha sık yaşıyor olması, kadınlarda daha sık görülüyor olması.
Toplumun kadınlardan beklediği roller dediğiniz zaman benim aklıma ilk gelen annelik veya evi çekip çevirme gibi roller oluyor. Aslında kendim de genç bir öğrenci kadın olmama rağmen aklıma gelen ilk roller içerisinde iş kadını gibi değil, daha çok anneliğiyle veya evde yaptığı sorumluluklarla göz önünde olan bir kadın motifi canlanıyor. Özellikle annelik, evi çekip çevirme gibi sorumlulukların yapılması gerekenler olarak değil de daha çok bir tercih olarak algılanmasının ve bu şekilde davranılmasının kadınların psikolojik iyi oluşlarında daha olumlu etkiler yaratacağını düşünüyorum.
Bizim coğrafyamıza baktığımız zaman aslında anne karnından itibaren bir çocuğun cinsiyet rollerine dair yargılar başlıyor, söylemler başlıyor ve cinsiyet rollerine dair herkesin bir söz hakkı oluyor. Özellikle kadınsanız ne yapmanız gerektiği, nasıl yapmanız gerektiği, nasıl yürümeniz gerektiği, kişiliğinizin nasıl olması gerektiği ne dair birçok toplumsal kalıpla karşılaşıyorsunuz baktığınız zaman. Sonra büyüdüğünüz zaman da işte buna annelik dahil oluyor rollerinize ve anneliğinize dair rollerde yorumlar ekleniyor. Bir annenin nasıl olması gerektiği, neler yapması gerektiği gibi ve bu roller arasında da zaman zaman kadınlar kendilerini sıkışmış hissedebiliyor. Çünkü bazen kendilerini o role ait hissetmeyebiliyorlar ya da o rolü sahiplenmek istemeyebiliyorlar. Ve zaman zaman çaresiz, zaman zaman yetersiz ve tabii ki de bu toplumda güvensizlik duygusu çok baskın olarak görülüyor. Bu duygularla birlikte de tabii ki de zaman zaman psikolojik problemler ortaya çıkabiliyor. Bu psikolojik problemlere de baktığımız zaman işte depresyon gibi, anksiyete gibi ve işte travma gibi durumlar ortaya çıkabiliyor.
Yani şimdi tabii ki bir kişinin kaldırmasından çok fazla sorumluluk beklediğimiz zaman en fazla görebileceğim şey tükenmişlikle alakalı bir durumdur. Yani bir kadının bedenine dair söylemler çok fazla yaptığımızda, toplumsal olarak rolleri ona çok fazla yüklemeye çalıştığımızda ve bu konuda ona yardımcı olmadığımızda, yani hem ondan çok fazla şey bekleyip hem de onun çok iyi yapmasını beklediğimizde elbette ki bir kadın kendini birçok alanda tükenmiş, kaygılı, korkmuş, endişeli hissedebilir. Aynı zamanda kadınların cinsel şiddete maruz kalma durumları, şiddete maruz kalma durumları da göz önünde bulundurulduğu zaman dünyaya karşı güven algısında ciddi anlamda bir zorlanma olabilir. Bu da tabii ki travma durumlarıyla karşı karşıya kalmaya, kaygı durumlarıyla karşı karşıya kalmaya, depresyona ve daha birçok probleme yol açacak sebepler, sonuçlar doğurabilir.
Pekala, bu bölümdeki katkılarınız çok kıymetli, çok teşekkürler. Son olarak 8 Mart Dünya Kadınlar Günü için sizin bir mesajınız var mı?
Bugün biz Psikoloji Alsancak Kadınları olarak bir araya geldik ve 8 Mart için hepimiz dileklerimizi söylemek için aslında bir araya geldik. Ve ilk soruda da cevapladığım gibi bir araya gelmek bizim için birlikte hareket etmek çok kıymetli ve değerli. Ama birazcık da çocuk ve ergen psikoloğu olduğum için de, ailelerle çalıştığım için de şöyle bir yerden yaklaşmak istiyorum ben. Aslında bu rolleri dedik ki küçüklükten itibaren, anne karnına düştükten itibaren biz belirliyoruz ve işliyoruz baktığımız zaman. O yüzden burada anne ve babalara büyük bir rol düşüyor. Çocuklarımızın rollerini belirlemede, işte küçük yaşlardan itibaren kız kardeş, erkek kardeş arasındaki ebeveynlik tutumlarını değiştirmede, burada eşitlikle başlamakta ve sonrasında da toplumsal bir boyuta ulaşmak önemli bizim için. O yüzden bu noktada sadece şunu da söylemiyorum, annelere çok büyük bir rol düşüyor demek istemiyorum. Çünkü ebeveynlik sadece annelikle ilgili bir şey değil, babalıkla da ilgili bir şey. O yüzden hani şöyle bir yargı var, diyoruz ya, kadınlar şiddete maruz kaldığında erkek çocuklarınızı iyi yetiştirin anneler diyoruz ama aslında erkek çocuklarınızı iyi yetiştirin anneler ve babalar demek istiyorum ben.
Aslında az önce de bahsettiğimiz gibi toplumun kadınlardan beklediği pek çok rol ve sorumluluklar oluyor. Benim en büyük isteğim kadınların önce kendi ihtiyaçlarının farkında olduğu ve kendi ihtiyaçlarını önceliklendirdiği hayatları olması. Çünkü bana göre bir insanın çevreye veya topluma faydalı olabilmesi için öncelikle kendisine faydalı olması gerekir. Tekrardan söz hakkı verdiğiniz için çok teşekkür ederim.
Birçoğumuz kendi hayatımızın başrolü olmayı bile sorgulayabiliyoruz. Özellikle işte kendi hayatımızın iplerini elimize aldığımızda, toplumun bize biçtiği rollerin birazcık dışına çıktığımızda bencil olmakla suçlanabiliyoruz. Bunların hepsini bir kenara koyup önce ben ne istiyorum deyip buna yönelik hareket etmeliyiz kadınlar olarak.
Ya ben şunu söyleyebilirim. Bir kadın sadece kadın olarak anlam kazanmakta çok zorlanıyor maalesef. Yani önüne hep bir eklenme yaratılması gerekiyormuş gibi düşünülüyor. İşte anne olması ya da işte atıyorum bir eş olması ya da çok güçlü bir yönetici olması gerekiyormuş gibi. Halbuki bir erkekten çok fazla bunları beklemiyoruz. Dolayısıyla bir kadın sadece kadın olduğu için anlamlı olduğu günlerin olmasını diliyorum. Yani onun bir kadın olarak hayatta var olduğu, önüne herhangi bir sıfatın insan olarak veya bir kadın olarak var olması için önüne herhangi bir sıfatın gelmesinin çok da ihtiyaç olmadığı, sadece bir kadın olarak illa güçlü olmak, çiçek olmak, börtü böcek olmak zorunda olmadığı.
Hı.
Çünkü Kadınlar Günü'nde bile şey yani işte çok güçlü, şöyle güçlü, her şeyi yapar. Yani bir kadın güçlü de olabilir, güçsüz de olabilir, evli de olabilir, bekar da olabilir, çocuğu da olabilir, olmayabilir. Bir kadın olarak var olduğunu bilinmesi çok önemli bence benim için. Çünkü en başta dediğim belki tekrar da söyleyebilirim. Bir erkek kendini var etmek için bu kadar mücadele göstermiyor. Ve dolayısıyla yani bütün kadınların kadın olarak var olduğunun bilinmesi ve her kadın da kadın olarak güzel olduğunu, iyi olduğunu bilinmesi dileğiyle diyebilirim.